Sevgili izleyiciler merhabalar. İşletmemizin buzağı bakım bölümünden sizlere şimdiki programımızı sunacağız. Biraz önce buzağlarımız doğduktan sonraki ilk beş gün altı gün bakım yaptığımız, ilk bakım yaptığımız ağız sütünü verdiğimiz ilk bölümden yaklaşık beş altı gün sonra buzağlarımız bu bölüme geliyor. Bu bölüm e, hani özelliklerinden bahsedeyim. Burada yaklaşık ben kırka kadar kırk kırk beş buzağa bakabiliyorum. İki bölümden oluşuyor. İlk bölümde otuza kadar, otuz günlüğe kadar tutuyorum. Diğer bölümde otuz altmış beş gün arası kalıyor buzağlarımız. altmış beş günden sonra da sütten kesiliyorlar. Ben yani yıllardır buzağa bakıyoruz. İşte e, buzağı kulübelerinde buzağa baktık. Tahtalardan çevirdik, oralarda buzağa baktık. E, sonuçta e, buzağa da önemli olan rahat, konforunu sağlayabilecek, hayvanın refah şartları güzel olabilecek, hijyenik olabilecek e, bir yer düşündüm. Çeşitli yerlerden de baktım. Ondan sonra <clears throat> böyle bir buzağla besleme sistemi oluşturduk. Bizim buranın özelliği, bizim burada iki tane buzağı maması var otomatik. Buzağlarımızın kulaklarında çipler var. Ona göre buzağlarımızı programlıyoruz buraya geldikten sonra. Serbest, yani ad libitum dediğimiz serbest miktarda hayvan burada gününe göre, yaşına göre altı litreden başlayıp on iki on dört litre içebilen, daha sonra da belli dönem sonra işte elliler elli beşlerden sonra azalan sistemle e, sütü sıfıra indiriyoruz. Yaklaşık altmış beş günlükken buradan çıkıyorlar. Şimdi buranın özelliği, gördüğünüz gibi zemin e, plastik ızgara sistemiyle kaplı. Bu alt tabanda sıyırgaç var. E, burası her gün yıkanıyor birkaç defa. Şimdi alt tarafta bir havuz sistemi var. Havuz sisteminin e, özelliği hani birden alttan soğuk e, gelme olayı falan gibi yaklaşımlar olabiliyor. E, çevresini düzgünce kapattığınız anda herhangi bir problem olmuyor. Şimdi <clears throat> Önemli olan buzağa da konforu, hijyeni sağlayacağız ya. Yani bizim e, buzağı bakımımız ne kadar başarılı, ne kadar iyi olursa sürümüzün sayısını dediğim gibi arttırmamız, buradaki şartlar, buradaki bakım şartları, buradaki hastalık miktarları, buradaki yaklaşımlarımız çok önemli. Biz hayvanlarımızı <clears throat> kaliteli bir şekilde doğumunu sağladıktan sonra, ilk kolostrumunu ağzını verdikten sonra, dediğim gibi hayvanın direncini ve bağışıklık sistemini yükselttikten sonra buzağlarımızı buraya getiriyoruz. Şimdi burası e, ızgaralı sistem. Dışarı bölmesi var. E, orada güneşlenebiliyorlar. Yani buzağımıza e, beş altıncı günden sonra bütün e, güneşin e, doğal nimetlerinden faydalanabiliyorlar. E, burada tabii ben size şimdi hani buzağıya hazırladığımız yerden, şartlardan, buzağların hastalıklarından, koruduğum, kullandığımız e, yemden, e, onlardan kısa kısa bahsedeyim. Şimdi dediğim gibi yani buzağı doğduktan sonra bize gelir getireceği nokta, hani erkek buzağı, ben erkekleri de besiye alıyorum. En az on üç on dört ay. Dişilerde bu süre daha da uzuyor. Yani damızlık olabilmesi için bir buzağının en az on üç, on dört, on beş, ben genelde on beş on altılarda tohumluyorum. Bu yaşlara kadar gelebilmesi için ciddi bir e, süreç yaşıyor. Tabii orada da önemli olan sağlıklı olabilmesi hayvanların. Yani sağlıklı olabilmesi ve bu kadar buzağın içinde de program yapmak gördüğünüz gibi e, kolay <laughs> olmuyor. Yani buzağlar açlığından değil de tabii bu yaklaşım önemli. Buzağı bakımında en önemli şey hayvanın beslenmesi. Biz buzağımızı sütle besliyoruz. Mama da kullanabilirsiniz. Mama da kullanabilirsiniz. Ama sütün, ben mama da kullandım ama sütün daha çok faydalı olduğuna ve daha e, yararlı olduğunu düşünüyorum. Sonuçta mamayla da buzağa baktık. Onlar da inek oldu. Ama e, gerçekten sütü e, tercih ediyorum. Hayvanların daha sağlıklı olabilmesi için. Burada beş altıncı günden sonra hayvanlarımızı otomatik makineye alıştırıyoruz. Gel bakayım buraya, gel. Yani otomatik makinede bazen e, burasını bir anne olarak görüyorlar. Gel bakayım, gel. Gel, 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 gel. De bunları biraz aç, gel. Heh. Heh. Gel. Evet, şimdi orada sütünü içsin. <clears throat> Dediğim gibi burada makine belli aralıklarla yaklaşık iki saatte e, içinde bunlara birer bir buçuk litre gibi süt veriyor. Ve bunlar her iki saat sonra buzağı kendi yaşlarına göre gelip bu sütü içebiliyorlar. E, beslenme olarak bunların önüne Beşinci günden sonra gördüğünüz üzere burada özel buzağı yemi koyabiliyoruz. Ee, buzağı yeminin özelliğini şimdi anlatmayacağım. E, fabrikalardan satın alıyoruz onları, yem fabrikalarından. Önemli olan hayvanın e, rumen gelişimini de sağlamak için konsantre yemlere alıştırmaya başlıyoruz. Zaten hayvan e, konsantre yem yerken sütünü de e, bir taraftan içiyor. En önemli unsur bizim için hayvanın önünde sürekli temiz suyun bulunması. Temiz suyu çok önemsiyoruz ve suyu da çok önemsiyoruz. Bazen su koyulmayabiliyor. Yanlış bir şey. Ee, su hayvan sağlığı için, bağışıklık sistemi için, beslenmesi için çok önemli bir gereklilik. Ee, ta ilerideki verimlerini etkileyebilecek bir de faktör. Yani buzağların önünde kesinlikle temiz, bol miktarda suyu bulundurmak zorundasınız. Ee, burada otomatik olarak önlerine e, su geliyor. Dediğim gibi otuzuncu günden sonra buzağlarımızı yan taraftaki bölüme alıyoruz. Yan taraftaki bölümde e, daha e, yaş olarak büyük buzağlarımız mevcut. Oradaki yemlerimizin içine de kaba yeme başlıyoruz. Yani kaba yem bizim bir gerçeğimiz. Hayvanların işte oradaki rumen e, papillaların kaliteli e, sindirim sisteminin şekillenmesi için düzgün bir şekilde e, orada kaba yem karışımı. Ama bu kaba yem karışımı nedir? Bu kaba yem karışımı yonca, kaliteli yonca kurutu ve sap balyasının karışımıyla oluşuyor. Yani ben sadece yonca otu verdiğimde e, ishallere sebep olduğunu gördüğüm için e, onu tercih e, etmiyorum sadece. İkisini beraber veriyoruz. Zaten orada altmış yetmiş günden çıktıktan sonra genç bölümlerine geçiyorlar. Hayatlarını orada devam ettiriyorlar. Şimdi bu süreç içinde bizim buzağlarda beslenme olarak işte basit buzağı geliştirme yemleri, su ve süt var. Öbür taraftaki buzağlarda otuzuncu günden sonra da kaba yeme alıştırıyoruz. Yani aslında buzağa bakmak çok basit. Dediğim gibi ben eskiden e, kulübe sistemleri de kullandım. Ya önemli olan altının kuru olması. Yani bu sistemi niye seçtim? Buzağı da bahsedeceğim biraz sonra. Hayvanın altının kuru olması gerekiyor. Kuruluğu da e, sapla sağlayabilirsiniz. Olabilir. Ama bir işçilik gerektiriyor. Vakit alıyor. E, sap bu dediğimiz gibi e, çok bulunmayan bir <laughs> kaba yem. O yüzden ben bu sistemi yaptım. Yaklaşık üçüncü yılımı bu sistemle bitirdim. Yani burada bazen düşünceler olabiliyor, işte kayıyor, düşüyor. Hayvan kayabiliyor, belki düşebiliyor da. Yani öyle özellikle eklem yerlerinde arka ve ön olsun fark etmiyor. Kollarda, bacaklarda hiç herhangi bir yaralanma, herhangi bir şeye sebep olmuyor.
Yani onu açıklıkla söyleyebilirim. Faydasını gördük. Mesela gördüğünüz gibi temiz sudan bahsetmiştim. Yani buzağı geliyor mesela. Ee, burada suyunu gayet güzel bir şekilde içiyor. Sosyal bir ortam var. <clears throat> Şimdi Holstein ırkında bu kadar kalabalık buzağı bir arada beslemek de ben herhangi bir problem görmedim. Yaşamadım. Hani buzağlar birbirlerini emebiliyorlar. Özellikle riskli oluyor dişiler için enfeksiyon e, alıp kapabilme gibi. İşte bu süreçte, bu süreçte e, ben onu yaşamadım. E, çok nadirendir. Ama özellikle simental ırklarında bir yaygın bir şey vardır. Grup halinde beslemelerde bu riskli olabiliyor. O yüzden, o yüzden böyle gruplu beslemelerde bazen on beş gün, yirmi gün kulübelerde besleniyor. Hayvanlar e, süt içiyor, orada hazırlanıyor, gelişiyorlar. Ve ondan sonra, ondan sonra hayvanları e, böyle grup beslemeleri alıyorlar. Dediğim gibi bizim buradaki dikkat etmemiz gereken şey hayvanların ishali. Şimdi ishal çeşitli kaynaklı olabilir. Bizim burada gördüğümüz beslemeye bağlı ishaller, enfeksiyon ishalleri, enfektif ishaller. Beslemeye bağlı ishaller, ben burada yaşıyor muyum? Yaşıyorum. Çünkü hayvanlar biraz <clears throat> bol süt tüketebiliyorlar. Yaklaşık orada burada buzağların kalım dönemleri ortalama beş yüz elli altı yüz litre süt tüketiyorlar. Bu da ciddi bir süt. Ee, bizim buradaki amacımız buzağlarımızı buradan çıkardığımızda süt emme döneminden çıkardığında, yani işte yetmişte çıkıyor da yetmiş beş, seksen, doksan, üç ayda yani bir yüz kilo ağırlığı geçirmemiz lazım. yüz yüz on kilo arasını bulmamız gerekiyor. Neden? Bu buzağının geliştiğini gösteren bir rakamdır. Çünkü bu ilerideki verimini etkileyecek bir rakamdır. Bu erişkinliğe, bu büyüklüğe gelmesi gerekiyor. Gelişmesinin sağlıklı olduğunu gösteren bir parametredir bu. Tabii biz bunu sütle alıyoruz. Bu ağırlığı işte yediği kesif yemle. Buradan sütten çıkarttıktan sonra zaten kesif yeme de alışmış oluyor. Kesif yeme alıştıktan sonra da e, diğer tarafta kaba yem ve kesif yem karışıklığını devam ediyorlar. Şimdi ishallere gelelim. <clears throat> Hepimiz bu konuda müzdaribiz genel olarak anlatmak gerekirse. Dediğim gibi beslenmeye bağlı ishalleri ben burada görüyorum. Onların sütlü olduğunu anlıyorum. Mesela şurada bir ishal örneği var. Ee, bu herhangi bir zarar olan bir ishal değil. Ben burada neyle karşılaşıyorum? Kripto ishaliyle karşılaşıyoruz. Ama buzağı doğumunda bir şey anlatmıştım. Eğer siz kripto ishalinden kurtulmak istiyorsanız o ilaç, bu ilaç, o hepsinin tabii bir miktar faydası oluyor da kripto ishalinin tek çözüm ve kurtuluş yolu, yolu hayvanın direncinin yüksek olması. Direnci de neyle sağlıyordu bu buzağı? Kolostrumla sağlıyordu. Nasıl bir kolostrum? Kaliteli, iyi bir kolostrumla. Yani o kolostrumu siz doğduktan sonra çok çabuk, erken saatte, bol miktarda verdiğiniz anda bu hayvanın birinci haftadan sonra üçüncü haftaya kadar risk eden bu kriptosporidium dediğimiz etkenlerin oluşturduğu ishalden korumamız veyahut da bu hastalığa yakalandığında kurtulma E, şeyi çok yüksek. Avantajı. Yani bunun tamamen kolostrumun kalitesiyle ve miktarıyla alakalı. Bunu özellikle söylüyorum. Yani bizde koruma yöntemlerini geliştirirken şöyle bir şey var. Hemen ilk çaremiz ilaç. İlacı mutlaka kullanacağız. İlaç gerektiğinde kullanabilecek önemli bir çözüm. Ama bizim önemli olan doğal sistemin devamlılığını sağlayarak hayvanda doğal direnci oluşturmak. Doğal dirençte de hayvanın kendi kendini tedavi etmesi. Şimdi viral aşılarımıza karşı, rotaya, koronaya karşı aşırı yapıyoruz. Hani korona bu sıralar çok e, yaygın, şey meşhur hastalık ya. Koronayı biz yıllardır yaşıyoruz. Koronanın farklı bir tipi. O da ishal yapıyor buzağlarda. Rota da ishal yapıyor. O tür viral bir hastalıkla karşılaşmadık. Bizim burada karşılaştığımız kripto e, ishali. E, bir de e, beslenmeye bağlı dediğim gibi ishal. Yaptığınız yaklaşım hayvanın ateşi bizim için çok önemli. E, ateş kontrolüyle beraber ishaldeki sıvı kaybının miktarına göre hayvanlarımıza serum. Yani öyle bir durum olursa zaten işletmelerin veteriner hekimleri var. Bu işi gayet iyi biliyorlar. Serum tedavisini alıyoruz. Vücuttaki eksilen e, o e, elektrolit dengesini sağlamak için serum tedavisini alıyoruz. Tabii bununla ilgili <clears throat> ateş, enfeksiyon, ona göre antibiyotik tercihlerini yapıyoruz. Yani amacımız buzağlarda antibiyotik kullanımını düşürmek. Buzağlarda gereksiz yere fazla miktarda kullanılan antibiyotik bizim ilerideki hayvanın gelişme yetişme dönemindeki kullanacağımız antibiyotiklere karşı direnç şekilleniyor. Ondan bahsetmiştim. O zaman da tabii ki hayvanlar ciddi hastalık geçirdiğinde bu antibiyotiklerden faydalanamıyoruz veya daha az faydalanıyoruz. O yüzden mümkün olduğunca uzak durmamız gerekiyor. Ama ben bunu sürekli söylüyorum. Yani bu kullanmayacağımız anlamına gelmiyor. Tabii ki kullanıyoruz, kullanacağız da. Eğer gerekli buzağlar için yaşam şartlarını oluşturursanız, işte enfeksif ishal oluşumunu engellemek için iyi yerler hazırlarsanız, altı kuru olursa, işte aşırı sıcak, aşırı soğuk olmazsa hayvanlarda e, enfeksiyonel ateşli hastalıklar oluşmaz. Ona göre de antibiyotik kullanım miktarını azaltmış oluruz. Bunun için de her zaman diyorum doğal bağışıklık ve doğal direnç bizim için çok önemli. Şimdi e, ishal dediğim gibi rota, korona veyahut da kriptosporidium, koli ishalleri ki kolinin de e, aşıları var, onu da uygulanıyor. Tarım Bakanlığı böyle bir kampanya da yürütmüştü.
Bunlarla karşılaşabiliyoruz. Beslenme ishalleriyle karıştırmayacağız. Ee, özellikle dışarıdaki besleme sistemlerinde sütü ısıtıp verilen olaylara çok dikkat edelim. Yani süt en az otuz sekiz derece kırk derece arasında olması gerekiyor ki soğuk süt hayvanlarda ishale sebep olabilir. Ciddi ağrılara sebep olur, kasılmalara sebep olur. Bu çok önemli. Bizim buradaki sistemde otuz sekiz buçuk otuz dokuz derece makine kendisini ısıtıyor. E, sütü bu şekilde e, veriyor gördüğünüz üzere. Buzağı oradan gidip hayvan sütünü içiyor. Zaten o sütü bittikten sonra hayvan çıkıyor. Şimdi aşılamalar. Aşılamalarda dediğim gibi anneye yaptığımız aşılar, daha sonra buzağlara yaptığımız aşılar. Buzağlarda neleri uyguluyoruz? Buzağlarda pastörella aşısı uyguluyoruz. Belli dönemleri var. İ B R, B V D gibi aşılarımız, parainfluenza var. Onları uyguluyoruz. Yani bu aşılarımızı mecbur yapıyoruz. İşletmemiz hastalıklardan ari bir işletme. Yani özellikle biliyorsunuz brusella ve tüberkülozla ilgili testler yapılıyor. Ama İ B R de <clears throat> çok önemli bir e, hastalıktır. E, özellikle e, damızlık hayvanlarda. E, onu da çok önemsediğimiz için buzağdan başlıyoruz e, aşılamalarına ve ileriki dönemlerde de devam ettiriyoruz. Buzağının kalacağı ortam havadar. Kesinlikle. Yani güneş, aşırı güneşten koruyoruz. Yukarıda bir yalıtım malzememiz var. Onu da yaptırdık. Ee, ben çoğu işletmelerde gezdim. Yani çatılar maalesef bende de var. Genç hayvanlarda var. Trapez saç dediğimiz çatı. Yani kışın çok soğuk, yazın çok sıcak oluyor. Ne kadar fan koyarsanız koyun. Ama buzağlarda kullandığımız bu sistemle biz gerçekten ısı yalıtım sağladık. Şu anda daha iyiyiz. Zaten şurada dışarıda gezinti sahasında doğal bir ortam var. Hayvanlarımız gördüğünüz gibi kum zeminin üstünde geziyorlar. Etrafını da yeşillendirdik. Hayvanlara doğal ortamı yaşatmaya çalışıyoruz. Daha keyifli oluyorlar mutlaka. Yani beslenmeleri de iyi olduktan sonra problemlere daha az karşılaşıyoruz. bir Ocak iki bin yirmiden bu yana bu bölümde altmış beş gün kalan buzağlarda, süt emen buzağlar diyoruz. Kayıp sayımız sıfır. Doğum esnasında belki ölü doğum olabiliyor ama buzağı doğduktan sonra canlı tutmak bizim ilk hedefimiz o. Yani buzağı kayıplarımız gitgide düşürüyoruz. Neden?
Bu anlattıklarımın hepsini düzgün uygulayabilirsek, uygulayabilirseniz bu bize zaten direkt yansıyor. Bizim iki, ikinci aylıktan özellikle öbür tarafa e, serbest sisteme geçtikten sonraki kayıplarımız tek tük oluyor. Özellikle klostridial enfeksiyonlar bir veya iki tane öyle bir vakayla karşılaştık. Ee, onun sayısı da o kadar. Yani buzağı ne kadar çok e, iyi beslersek, iyi bakarsak, direncini yükseltirsek, hayvanın yaşam gücünü arttırırsak e, sürümüzün sayısını sabit tutmak elimizde. Bizim şu andaki ülkemizdeki tabloda bir, servis periyotları çok uzun olduğu için yeterince buzağı alamıyoruz. Buzağı çok uzun sürede ve çok pahalıya mal ediyoruz. Bu bir gerçek. Ve daha sonradan da buzağları yaşatma konusundaki eksikliklerimiz sebebinden dolayı buzağı sayımız da azalıyor. E bunlar da besi materyali veyahut da damızlık materyali olarak varasıya kadar belli de bir süreye geçiyor. Orada da mutlaka ölümler oluyor. Canlının olduğu yerde ölüm olacak. O zaman sayımız gitgide azalıyor. İşte bizim sorunlarımızın belli bir kısmı da buradan geliyor. Yani bunları canlı tutabilmemiz ve verime yönelik beslemeye geçebilesiye kadar ciddi bir süre var. Bu süredeki kayıplarımızı düşürmeyi hedefliyoruz. Amacımız o. Bu sistemin <clears throat> bu kış belki biraz zorlandık. Ee, pnömoni ile ilgili birkaç sorunumuz oldu. Ee, orada da çok aşırı soğuklar olduğu için, yani ön tarafı tamamen böyle açık olduğundan dolayı e, soğuğa bağlı olarak, üşümeye bağlı olarak rahatsızlıklar yaşadık. Ee, dediğim gibi ha onları tedavi ettik ama işte her şey böyle göründüğü gibi güzel olmuyor. İşletmenizde sorunlar yaşayabiliyorsunuz. Bizim yaşadığımız sorunların da e, bu kış işte böyle pnömoni dalgası diyeyim, onunla ilgili. E, tabii onda da yine aşılar kullanıyoruz ama işte antibiyotik tedavisi e, uyguladık. Yani onu mecbur kalıyoruz. Yani buradaki yaşanmış bir pnömoni vakası hayvanın ilerideki süt verirken verimini etkileyecek bir hastalık, bir rahatsızlık. Yani onun için e, buzağda ne yaparsanız, neyi ekerseniz ileriki dönemde onu biçersiniz. Buzağı sağlığını çok önemsiyorum. Buzağı e, alanı, buzağı bakımı, buzağların aşılamaları, bunların hepsi çok önemli şeyler ve dikkat etmesi gereken şeyler. Bir de buzağlarımızda biz e, bir hafta yaklaşık on gün arası boynuzlarımızı köreltiyoruz. Boynuz köreltme de önemli bir şey. Daha sonra özellikle düveler, inekler olduğu zaman kalabalık hiyerarşiyi sağlamak için tabii onlar da bir silah olarak kullanabiliyorlar ileride. Birbirlerine zarar vermemesi için yani profesyonel bir işletmede hayvanlarımızın boynuzun olmaması gerekiyor. Bunu özellikle e, onu da önemsiyorum. Besiler için de geçerli. E, birbirlerine zarar veriyorlar. E, görüntü açısından da önemli. E, hayvanlara herhangi bir sakıncası da zararı da yok. Boynuzları köreltiyoruz. Ondan sonra e, hayatlarına devam ediyorlar. Dediğim gibi günlük olarak basınçlı suyla yıkıyoruz bu alanı. Belli bir alanlar, zamanlarda da dezenfeksiyon yapıyoruz. Zaten sıyırgaçlı da alttan e, pisliğini sıyırıp gübre çukuruna gidiyor. Yani burada buzağlar için hoş bir ortam oluşturmaya çalıştık. Onun sonuçlarını da alıyoruz diyebilirim. Buzağlar konusunda söyleyeceklerim e, bu kadar. İşletmenin en önemli yerlerinden biri, en hijyenik olması gereken yerlerden biri. Yani hijyenik demek pisliğe alıştırdım hayvan doğal direnç kazandı diye bir şey yok. Yani temizlik ayrı bir şey, hijyen ayrı bir şey. Yani doğal direnç ayrı bir şey. Doğal direnç pislikle, mikropla kazanılmıyor yani. Onu dedim ya, kolostrumla hayvana doğal direnci verebiliyorsunuz. Ee, o da biraz karıştırılan konular. İşte hayvan gözüyle bakılıyor. Hayvan ama sonuçta onun da riske eden hayatın birçok mikroorganizma var. Bunlardan ne kadar çok uzaklaştırırsanız o kadar işletmenizin başarısı e, yükselecektir. Buzağlardan söyleyeceğim aklıma gelenler e, şu anda bu kadar. Teşekkür ediyorum. İyi seyirler. Şimdi e, niye bu yem bölümüne geldik? Yani bugünkü çekimlerimizde e, biz hayvan beslemeden bahsettik. Özellikle kuru dönem beslemeden, hayvan besleme derken. Şimdi e, diğer programımızda da bahsedeceğim ama bu beslenmenin ne dedik? Kaliteli kaba yem dedik. Yeterli miktarda konsantre yem dedik. Bunları veriyoruz. Fakat bu ham maddelerle alması gereken vücutta çok önemli fonksiyonlar olan vitaminler, mineraller var. Bunlar hayvan beslemesinin her döneminde bizim ihtiyacımız oluyor. Kurudan tutun da laktasyonun başı, e, düvelerde olabilir, buzağlarda olabilir. Bunlar önemsiyoruz. Çünkü bunlar bizim verimimizi ve hayvanın sağlığını etkileyen çok önemli faktörler. Ben özellikle kuruda e, Bahsetmiştim. Hayvanı eğer kurudayken laktasyonu iyi hazırlamak istiyorsak iyi sağlam bir karaciğerimizin olmasından bahsetmiştim. Ee, yıllardır çok şeyler denedik, gördük ama benim şu anda kullandığım, hani özellikle de bunu göstermek istiyorum. Ee, Dairy Safe diye bir ürünümüz var. Kullandığımız gerçekten tamamen sağlıklı bir karaciğerin oluşması için, yani sindirimin beyni olan karaciğeri özellikle kuru dönemde başlayıp ve laktasyonu ilk başında, ilk otuz günde kullandığımız e, bu katkı maddesiyle çok, yani yüzeysel anlatıyorum tabii de, sağlıklı bir karaciğer elde etmek için e, çok önemsediğim ve çok e, inandığım bir ürün. Bunun neticesinde bizim en çok yaşadığımız özellikle ketozis, subklinik ketozis vakalarının gerçekten önüne geçtik. Neden önemli ketozis? Ketozis bir işletmenin para kazanmasını engelleyen en önemli metabolik hastalıklardan birisidir. Buradaki amacımız bahsettiğim gibi sağlıklı bir karaciğer elde etmek için çalışma prensibinden hayvan beslerken anlatacağım ama önemli olan karaciğerdeki enerji metabolizması kapasitesini arttırarak karaciğerdeki yağlanmayı azaltması ve oradaki içindeki özellikle niasin, kolin, L-karnitin gibi katkılarla ve B grubu vitaminlerle ne yapıyoruz? Karaciğeri yeniliyoruz. Karaciğerde yağ birikmesini engelliyoruz. Karaciğerdeki birikmiş yağları enerjiye çevirerek, özellikle niasin bunu şekillendiriyor ve bunu vücutta kullanmasını sağlıyoruz. Karaciğerde yağ depolanmasını engelleyen sistemde hep arkadaşlarımız bilir, kolin, yani bypass e, kolin. E, kolin de ne yapıyor? Karaciğerdeki yağın birikmesini veya var olan yağı karaciğerden boşaltarak sisteme e, karış, karıştırmasını sağlıyor. Sistemde tekrar dönüp geliyor. Tekrar gelen yağ belli bir miktar niasin sayesinde e, enerjiye dönüştürüyor ve diğer fazla yağları tekrar dönüşü, dö, döngüye, vücut metabolizmasına salarak döngüyü gerçekleştiriyor. E, toksin bağlayıcıdan bahsettim. E, her ne kadar bütün kaba yemleri kendimiz üretsek de yine riske edeceği için hayvan sağlığımızı toksin bağlayıcı kullanıyoruz. Yemleri kendimiz yaptığımız için çok dengeli karışmış, karışım olan vitamin, mineral e, karışımını e, kullanıyoruz. Çünkü biz e, soyayı, mısır fileyi veyahut da e, A T K'yı karıştırıp sana kaba yem, mısır silajıyla veyahut da yoncayla karıştıktan sonra eksik kalan nedir? Bizim için vitamin, mineral, özellikle laktasyondaki hayvanlar için. Onlarla da ilgili e, karışımımızı atıyoruz ve e, en çok önemsediğim e, ürünlerinden birisi de bu, özellikle Sindirim fonksiyonunu ve oradaki mikroorganizmaların kalitesini ve miktarını yüksek seviyede tutacak ve onları da güçlendirecek başka bir ürünümüz var. Bunu da tamamen laktasyon sürecinde kullanıyoruz. Hayvanın hem verim kapasitesini yükseltiyor, hem sağlıklı bir rumen işkembe yapısına sahip olmasını sağlıyor. Dolayısıyla rasyon yaptığınızda elinizde kesinlikle hayvanın sistemini çalıştırarak, hep anlatıyorum, geviş getirmesini arttırarak doğal tamponlamasını hayvana yaptırmamız gerekiyor. Bizim için önemli olan prensip bu. Ee, bu katkıları çok önemsediğim için bunları göstermek istedim. Ve özellikle de yine kuru dönemde anyonik beslenme yapıyoruz dedim. E, anyonik beslenme için de böyle bir hazır yem alıyoruz. Onu kullanıyoruz. E, düveler için de ve kurudaki hayvanlar için de ayrıca mineral e, katkı maddeleri var. Onları kullanıyorum. E, ben bu bölümü çok önemsiyorum. Çünkü burası az miktar kullanıyorsun ama kilit önem e, arz ediyor. Hayvanın dengeli, sağlıklı bütün fizyolojik e, olaylarını sürdürmesi ve ortaya çıkartması için. Nedir bu? Bizim için hayvanların bol kaliteli süt verip çabuk gebe kalmaları ve e, sürünün devamlılığı için üreme fizyolojisinin çok sağlıklı ve e, düzgün çalışmasını sağlamak için bunları kullanmayı önemsiyorum ve e, büyük ihtimalle onların yansımaları da kaliteli beslenmeyle beraber hep beraber bir araya gelip e, ürün olarak bize, yani döl verimi ve süt verimi olarak geri dönüyor. Teşekkür ederim.